Evet, herkese merhaba. Ben Furkan, Furkan Güven. Heyecanlıyım, pilotbölüm. Adı üstünde aslında biraz deneme bölümü. Ama ilk deneme bölümü değil dürüst olmak gerekirse. Çünkü e, YouTube ya da video çekmek, bir şeyler hazırlamak, kendin için bir proje yapmak benim yıllardır hayalimdi. Yıllardır denedim de bu arada dürüst olmak gerekirse. Çünkü sadece benim değil arkadaşlarımın da hayaliydi. Hep sürekli birlikte bir şeyler yapmak isterdik. Birlikte videolar çekmek isterdik. İzledikçe heveslenirdik insanları. Bir fırsat bulamamıştık. Denk gelmemişti. Gerekli imkanlar yoktu dürüst olmak gerekirse bir yandan da. Ama e, artık biraz daha kendimize vakit ayırabilecek bir dönemdeyiz ve kendi isteğimizi yapabileceğimiz bir dönemdeyiz. En azından benim tarafta işler Eylül ayında, Ağustos'un sonu itibariyle yoğun-, yoğunlaşacak. Ve yoğunlaştıktan sonra evet bu zamanlarda keşke kendim için bir şeyler yapsaydım diyeceğim. Demeden, pişman olmadan yine aslında bir şeyler yapıp en azından hatırasını bırakmak istedim. Birkaç tane kendime ve arkadaşlarımla birlikte çekeceğim videolara konular belirledim. Bundan sonra bir, e, bu hafta sonu itibariyle on dört gün iznim var. Tatile gideceğim. Tatilde de elimden geldiğince videolar çekmeye çalışacağım sevgilimle birlikte. Bu dediğim gibi yaz bitene kadarki süreçte en azından aklımdaki konuların videolarını çekmek istiyorum. Nasıl videolar çekeceksin Furkan diye soracak olursanız, biraz aslında kendi hayatımı, benim gözümden dünya nasıl gözüküyor sizlere göstermek istiyorum. Belki birkaç tane vlog çekebilirim. Özellikle tatile gittiğimde Ayvalık'a gitmeyi planlıyoruz sevgilimle. Şu anda bir yandan da o yazıyor da dikkatim dağıldı. Ee, Ayvalık'a gitmeyi planlıyoruz sevgilimle. Oradan da bir Foça ve Çeşme yapmak istiyoruz. Ee, bildiğim yerler biraz. Oralarda bir de benim gözümden anlatmak isterim sizlere Ayvalık'ı özellikle. Çünkü e, çocukluktan beri her yazımın geçtiği sahil kasabası diyebiliriz orası için. Ben kimim? Size kısaca bundan da bahsedeyim. Önümde şu an bilgisayarım var. Birkaç tane de not aldım kendim hakkımda atlamamak için. Ben yirmi üç yaşındayım. Spor ve müzikle içli dışlı bir çocukluk geçirdim dürüst olmak gerekirse. Ardından erken yaşta iş hayatına atılan insanlardanım. E, lise bittikten sonra aslında üniversiteye hemen başladım. Üniversiteyle birlikte de e, iş hayatına da girdim. Neden iş hayatına o kadar çok küçük yaşta girdim? Tabii ki bazı imkansızlıklar da sürükledi ama bir yandan da ben e, müzik öğretmeni ya da beden eğitimi öğretmeni olmak istiyordum. Özel yetenek sınavına hazırlanamadım. O benim üniversiteye girdiğim yaz, e, üniversite sınavına girdiğim yaz aslında pandeminin ilk yazıydı. Yani iki bin yirmide biz üniversite sınavına girdik, Y K S'ye girdik. O zaman pandemi patlamıştı ve herkesin psikolojisi allak bullak olmuştu. Benim de psikolojim dürüst olmak gerekirse allak bullak olmuştu. Zaten sokağa çıkma yasakları vardı. E, çok fazla hazırlanma fırsatı bulamamıştım. Ancak bizim Alperenciğimizin garajı var. Ee, eğer vakit bulursam gösteririm mutlaka size. Merhaba.
O yıl hem Rami Parkı'na sürekli giderdik Alperen ve Melih ile birlikte. Melih tam diyet dönemindeydi, kardiyo yapıyordu benimle birlikte. Ben mekik koşusuna alıştırmalar yapıyordum. İstanbul Üniversitesi'nde sınava girmek, sınava girmek istemiştim. Ama dediğim gibi fırsat olmadı. İşte Nişantaşı Üniversitesi'nde bir sağlık bölümü kazandım. Onu okudum. Okuduğum bölümden mutlu değildim. Üniversite değiştirmeyi de e, olmamıştı. İs-, istemiştim ama çok fazla yeniden üniversite sınavına hazırlanacak bir zaman bulamamıştım. Öyle olunca da kendimi farklı alanlarda nasıl geliştiririm diye aslında biraz araştırdım. O araştırmalar sonucunda aslında iş hayatına erkenden atılmış oldum. Bir mağaza tecrübesi yaşadım. Kurumsal bir mağazada onun detaylarını belki Alperen'le bir video çekmek istiyorum. Orada biraz daha net bir şekilde konuşuruz çünkü o zaman birlikte çalışmıştık. Bir mağazacılık tecrübem oldu. Ondan sonra bir garsonluk tecrübem oldu. Ee, bir uzak doğu mutfağında çalışmıştım Akaretler'de. Üniversite bitmeden hemen önce. Ve sonrasında öğrencilik hayatı bitimiyle birlikte benim aslında Dinamo Events'teki kariyerim başladı. Bu şu anda yaptığım işteki ve bu sektördeki kariyerim başladı. Burada üç yılı bitirdik. üç buçuk yıla doğru artık, üç buçuk yıla doğru demek yanlış oldu. Neredeyse üç buçuk yıl oldu. Üniversitenin bittiği gün aslında benim iş hayatım başladı. İş hayatım ondan öncesinde de vardı. Tam zamanlı iş hayatım başladı. Düzeltiyorum o yüzden bu kısmı. Ee, ne iş yapıyorum? Ben Dinamo Events'te etkinlik yöneticisi, etkinlik proje yöneticisi olarak çalışıyorum. Bu iş ne oluyor? Aslında bugün eğer imkan bulursam size biraz kurulumdaki ortamı gösteririm. Biz etkinlik ajansları aslında insanların hayalindeki etkinlikleri, hayalindeki günleri tasarlayan kişileriz. Biz düğün ya da doğum günü tarzı etkinliklerden ziyade kurumsal etkinlikler yapan e, ajanslardanız. Yani bilet satışlı çok fazla iş yapmıyoruz insanların katıldığı.
Daha çok bir kurum
Daha çok gelip bizimle iletişime geçiyor. Yapmak istediği etkinliği anlatıyor. Biz buna uygun e, otelden başlayarak, daha doğrusu otelden kastım bu etkinliğin yapılacağı yerden başlayarak orada katılımcıların etkinlik alanına gelmesi, uçak biletlerinin alınması, transferlerin yapılması, içerideki teknik, e, teknik ekipmanlar, dekor ekipmanları, bütün süslemeler, bütün içerik yönetimi, oradaki kamera çekimleri, prodüksiyonlar, ekipler vesaire. Yani bir etkinlik düşün, üç yüz altmış olarak her şeyini tasarlayan ve yapan firmayız. Ben de burada proje yöneticisi olarak çalışıyorum. Bu kendi işimden, ofisimden, e, iş yerindeki arkadaşlarımdan size onlarla birlikte daha çok bahsederim. En azından biraz daha gözünüze canlanmış olur. Bugün de bir etkinliğin kurulumundayım şu anda. Akşam etkinliğimiz gerçekleşecek. Hazır fırsat bulmuşken artık şu pilot bölümü çekelim, artık şu siftahı yapalım istedim. Yıllar içinde dediğim gibi birkaç defa daha yaptık.
Yaptık derken denedim. E, iki bin yirmi üç yılında e, bizim ekiple birlikte Tarkan'ı sahne aldığı bir festival düzenlemiştik. O festivalde video çekmiştim. Eğer bulabilirsem o videodan bir iki tane kesit koyarım.
Lütfen.
Tamamdır abi, ulaşıyoruz şimdi.
Lütfen. Oturmayayım. Sıçmam gerekiyor, kalkamıyorum sonra zorlanıyorum. <laughs> Kayıttayız abi.
Fena kayıt.
Öyle mi? Ha, ses yok.
Koyarım. Heyecanlıydım. Çok heyecanlıydım. Nasıl yapmam gerektiğini bilmiyordum. Dürüst olmak gerekirse bir şeyler değişmedi. Hala heyecanlıyım. Hala nasıl yapmam gerektiğini bilmiyorum. Ama ee, ben değiştim. Biraz daha büyüdüm. Yıllar içinde aslında karakterim gereği biraz çevresi için, yaptığı uğraşlar için, işi, arkadaşları, ailesi için çok fazla çabalayan, çok fazla çabaladığını düşünen diye de düzeltebilirim bu kısmı. Çünkü belki onların gözünde öyle değildir ama ben çok çabaladığımı düşünüyorum bir insanım ve bu arada kendimi unutuyorum. Yıllar içinde kendi hobilerimi de unuttum dürüst olmak gerekirse. Ben yıllar boyunca gitar çaldım mesela. Ama son beş yıldır ne zaman gitar çaldın diye soracak olursanız beş yılda beş defa çalmışımdır. Bu benim karakterimi şekillendiren bir konuydu. Ee, ara vermek üzücü oldu dürüst olmak gerekirse. Keza aynı şekilde şarkı yazmayı çok severdim. Uzun bir süredir şarkı yazmıyordum. Bu yıl bir e, süreç atlattım. O sürecin ardından aslında tekrardan kendimi hatırlamak, beni ben yapan şeylere odaklanmak istedim. E, spor da keza bunlardan biriydi. Ben aslında e, ortaokul ve lise hayatım boyunca birçok farklı spor branşıyla uğraştım. Ardından e, bu spor branşlarında kendimi geliştiremeyip neyle uğraşacağım derken o zamanlar çok zayıftım. Ve biraz kilo alayım diye işte ağırlık antrenmanları, vücut geliştirme salonuna gitmeye başladım. Arkadaşlarımla birlikte çok kalabalık bir şekilde okuldan çıkınca gidiyorduk. Çok da eğleniyorduk. Keşke o zamanlarda işte video çekseymişiz, utanmasaymışız ya da biraz uğraş, uğraşsaymışız da bu zamana, bu zamanlarda o zamanların hatıralarını izleseymişiz. Hala görüştüğüm birçok arkadaşım var. Birlikte yine bir şeyler yaparız onlarla. En azından yarın, bundan sonraki yıllarda, bu yıllarda keşke yapsaydık dememiş oluruz diye düşünüyorum. Bu sürecin ardından tekrardan spor yapmaya başladım. E, tabii ki eski zamanlardaki gibi gidemiyoruz. Çünkü iş hayatı bir yandan, bir yandan ilişki, bir yandan aile ilişkileri, bir yandan arkadaşlarımla görüşmeler derken yoğun bir iş ve sosyal hayattan sonra spor yapmak zor oluyor. Haftada bir iki gün gitmeye çalışıyorum. Keyifli oluyor haftada bir gün de olsa gitmek. En azından kendimi biraz daha dinç hissediyorum. Bu bana mesela çok iyi geldi bu süreçte. Ee, müzik tarafında da gitar dersi almak istedim. Bizim çok sevdiğim bir Cem abim var. Ee, birlikte video çekeriz, konuşurum onunla da. Size de biraz rock kültüründen, e, Türkçe rock tarihinden bahseder. Bilgilidir bu konularda. Ben de bu arada dinlerim ve araştırmayı da severim.
Ee, Cem abiyle konuştuk. Tekrardan gitar çalmak istediğimi söyledim ama bir türlü başlayamadık. Spor konusunda haftada bir gün de olsa gitmek iyi geliyor mesela. Gitarda da aynı şeyi başarabilseydim çok güzel olurdu. Ama başarırız. Henüz önümüzde vakit var, genciz, güzeliz diyeyim. Şarkılar yazmaya tekrardan başladım. Ee, fırsat bulursam size hem yazdığım şarkılardan birkaç tane mısra, hem yazdığım şiirlerden birkaç tane bölüm okutma, okumak isterim. Ama oraları belki o şarkıları yazdığım insanla birlikte okurum diyeyim size. Ee, neden içerik üretmek istiyorum diye bir not almışım. Kısaca okuyayım, kendimi hatırlayayım, ondan sonra size anlatayım. Evet, aslında size anlattığım şeyleri not almışım dürüst olmak gerekirse. Buraları sıkılmayın diye hızlandırırım büyük ihtimalle ya da keserim. Ee, şöyle de bir konu var, yapabilirsem. Çünkü <laughs> pek video editleme konusunda tecrübeli olduğum söylenemez dürüst olmak gerekirse. Ee, bahsetmediğim sadece şu oldu. Dediğim gibi bu e, süreç, zorlayıcı süreç aslında iş hayatıyla ilgiliydi biraz. Çok stresli bir dönemden geçmiştim. Zor bir proje atlatmıştım. Ondan sonrasında kendimi kötü hissettiğim dönemden çıkmak için bir terapi sürecim oldu. Psiko, e, sevgili İpek Hanım'la birlikte psikolojik seanslar almaya başladım. O bana çok iyi geldi. Tekrardan kendimi hatırlamamı sağladı. Neleri sevdiğimi hatırlattı. Nelerden keyif aldığımı hatırlattı ve bunlara biraz daha yöneldim. Aslında burada da keyif aldığım şeyleri, keyif aldığım, hayatın keyif aldığım kısmını sizinle paylaşmak, size göstermek istiyorum. Ee, bir de kendime şunu not almışım. Şu anda yazdıklarım arasında bunu görüyorum. Lisedeyken arkadaşlarımla birlikte müzik grubu kurmak, barlarda çalmak, Friends gibi, How I Met Your Mother gibi sitcom dizileri yazmak, arkadaşlarımla birlikte bu yazdığım senaryoları oynamak, tiyatro oyunları yazmak, hep birlikte sahnelere almak gibi hayallerim vardı. Hala var. Ee, sadece unuttum yıllar içinde bu hayalleri. Üretmeyi seven bir insanım. Aslında yaptığım iş de yaratıcılığı tetikleyen, e, yaratıcılıktan beslenen ve üretkenlikten beslenen bir iş. Neden olmasın o yüzden. Tekrardan şarkılar da yazarız. Gençlik zamanlarında, daha doğrusu hala gencim ama lise zamanlarında düzelt, diye düzelteyim. Lise zamanlarında hayalini kurduğumuz o müzik grupları, yazılması gereken şarkılar, rock'n'roll konserleri evet hala var. Bakalım biz de yapabilecek miyiz? Şimdilik size bahsetmek istediklerim bu pilot bölümde bu kadardı. Bundan sonraki bölümlerde eğer çekebilirsem ve devamını getirebilirsem görüşmek üzere diyeyim. Herkese bolca sevgiler.